Ee, en çok kuaförler kazanacak demiş Feyza. Çok doğru.
<laughs> Kuaförler,
En çok kazanacaklar listesi yapalım mı o zaman?
botoks, botoks, botoks.
<laughs>
Dolgu botoks diyorum ben.
Evet.
Aynen.
Ha, eyvallah. En çok kazanacaklar listesi yapabiliriz sevgili dostlar.
<laughs>
Siz de bize yardımcı olun. Koronavirüs ve karantina süreci bittikten sonra e, iş hayatında hangi sektörler çok kazanacak <laughs> listesi? Ya ben evet.
Ben diyorum ki
He.
pardon lafını kestim abi söyle.
Ben diyorum ki mesela evet biz tamam sakalı, bıyığı işte kesiyoruz. E ben şimdi saçımı kesmeyi bilmiyorum mesela Gökcan. Nasıl, ne yapacağım ben?
<laughs> Makine abi. Kısa.
Ha.
Kısa. Kısa tabii. Ben düşündüm yapacağım galiba.
Böyle şey bırırt bırırt bırırt.
Aynen. Tabii tabii asker. Direkt asker.
Ha.
Bilmiyorum yani o
Ama ona yine birisinden destek almak lazım gibi sanki ya. Yani arkaları falan göremeyiz ki abi.
bir tık
<laughs>
çok zor aynayla bir, ben işte bir bir dönem bir denedim onu kendim yapmayı, olmuyor. Böyle paramparça koyun gibi oluyorsun. Kolay iş değil yani.
İşte o yüzden o yüzden dedim yani. Evet.
Aynen öyle. E, berberler çok kazanacak. Dediğin gibi kim e, alkol sektörü diyor bir de oradan. Kuaförler, kişisel bakım diye genelleyelim bunu. Hani şeyi de içine katalım.
Evet, kişisel bakım, e, iş, e, şey e, e, eğlence mekanları, eğlence mekanları, e,
Kişisel bakım. Evet. Eğlence mekanları aynen.
işte A V M'ler yine bir şişer büyük ihtimal. Alışveriş merkezleri yine böyle bir e, hurra olabilir.
Tabii. A V M'ler.
Değil mi?
Tabii. Yani sosyal sosyal sektörler çok büyük e, ilgi görecektir ama bir süre sonra insanlar da korkacak bence hemen ilk fırsatta çıkmaya.
O.
Bilmiyorum ki.
Evet, yansımaları olabilecek.
Ben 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 şimdi gitmem yani şeye.
Doğru söylüyorsun. Yani
Bara gitmem yani bitse karantina.
hı.
Söyleyeyim. Yani ilk etapta gitmem.
Ne kadar gitmezsin mesela?
Yani ilk korkarım bir, bir, bir iki üç ay daha gitmem diye düşünüyorum.
Yani böyle dört beş ay daha gitmez misin?
Acı ama gerçek yani.
Hmm, doğru.
Aynen.